Bugünkü insanların en büyük delili inkar. Hayretler içindeyim. Bu neye benzer biliyor musunuz? Günümüzün olayları. Beraberdik arkadaşlarla. Şimdi düşün ki burada beraber şimdi. Bugün ne? Salı. Tamam. Burada bunu konuşuyoruz şu anda. Beraberiz. Yarın oldu diyelim. Şimdi deniyor ki İslamoğlu'na dün Pakçeşme'de Hatmi Şerif varmış senin. Beraber olmuşsunuz. Ben diyorum ki yok öyle bir şey. Bugünkü durum aynı buna benziyor. Allah Allah, ben nasıl derim burada yokum? Ve soruyorsun tekrar bu sefer. Ya oradayım mısın? Hatırlamıyorum. Ya böyle bir şey olur mu? Sen niye hatırlamıyorsun? Hadi bu konu belki hatırlanmayabilir. Ama tarihi bir konu. Mukaddes bir konu. Nasıl hatırlanmaz? Mukaddes bir olay, mukaddes bir fetva, mukaddes bir uyarı, mukaddes bir nesihat nasıl hatırlanmaz? Olur mu öyle şey? Şaşıyorum yani. Hakikaten şaşıyorum. Bundan 7 ay evvelsi diyelim. Hasan Efendi'nin vefatından 6 ay evvelsi. Bütün İstanbul hocaları yaklaşık 600-700 kişi toplandı mı toplanmadı mı? Var mı yok mu orada? Tamam. İstanbul'un bütün hocaları orada hepsi. Kartal, Pendik, ne varsa İstanbul. Bu fakirine saat 10'da bunlara mektubatım var. Hatırladınız mı? Ya ne kadar hoca varsa hepsi orada. İstanbul hocaları yani. Ha? Bütün ilçelerin hocaları. Tamam. O ondan evvel, sizin yanınıza ben gelmeden önce toplantımız var heyetle yukarıda. Kahvaltı yaptık. Şu konuşuldu. Onların ilanı bu. Geriye geçmiyorum ben daha. 2007, 2008 oraya geçmiyorum ben. Tazeyi konuşuyorum. Taze taze. Bir yıl üzerinde geçmiş değil yani. Yukarıda dendi ki heyet tarafından, arkadaşlar, hocalarımız bu işleri kadınlar karıştırıyor. Biz heyet olarak diyoruz ki, Hasan Efendi öyle söyledi. Rabıta yeni olsun, eski olsun, Efendi Hazretlerine yapılacak. Biz bunu söylüyoruz ama kadınlar bunu karıştırıyor. Böyle bir şey duyarsanız sakın bize bunu isnat etmeyin. Bunu yapan onlar. Bu bir iftiradır Efendi Hazretlerimize. Bize de iftiradır bu. Daha çok şey konuşuldu orada. Tamam.
Şimdi dendi, işte benim mektubatım var onlara. Şimdi biraz şimdi ineceğiz aşağıya. Evet, hep beraber inelim aşağıya. Onlara bunu söyleyelim biz. İndi. Sonra kim söyledi sizlere söyleyin? Söyleyin.
Seyfettin.
Tamam. Çıktı. Değil mi? Bir 5 dakika 10 dakika. Aynısını söyledi mi? Ne dedi? Nerede olursa olsun, kim olursa olsun, eski olsun, yeni olsun rabıta yapılacak dendi mi? Dendi. Ne oldu sonra? Ya ne oldu sonra? Vahiy mi geldi? Ne değişti? Bir ay sonra şey olmuş, tak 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 tak. Bir öyle bir öyle böyle tekrar. Şimdi ne oldu? Ya eğer Efendimiz bu dediyse, yani aynı usul devam edecekse şimdi ne oldu, ne değişti? Şimdi ben bunu şaşırıyorum. 600 hoca bunu dinledi. Ya şöyle bir 50 hoca ittifak edip de gidin bakalım ya oraya. Arkadaşlar, hocam siz bunu ilan etmediniz mi ya? Siz bizi alay mı ediyorsunuz? Siz neyin nesisiniz ya siz? İlan yapan sizsiniz. İlanı bozan sizsiniz. Ya o zaman yanlışsınız, şimdi doğrusunuz veya o zaman doğru, şimdi yanlışsınız. Hangisi bunun doğru ya? Diyen yok. 600 hoca böyle kuzu kuzu dinliyor. Kuzu kuzu uyuyor. Ah efendi baba kusuru ne güzel buyurmuş. Oğlum Mahmud, bu kapı hak kapısı. Her şeye keçi gibi kafanı sallama. Doğru diye. Hak neyse onu salla, tamam mı? Batıla niye böyle diyorsun? Bu en kolay, en basiti bu. Peki, Efendimiz sonunda ahirete irtihalının 3 gün sonra. Yine toplandı mı burada? Toplandık. Doğru mu? Siz de var mıydınız? Vardınız. Boşuna vardı işte. Ha? Öyle. Çağırıyorlar, dinliyoruz, gidiyoruz kadar. Yani efendim Kuddes'in ahirete irtihalının 3 gün sonra bir genel toplantı yapıldı. İsmail abi. Bütün bölge başkanları. Fakir yardımcılar da orada. Açıklayan heyet. Hasan Efendi demiş ki her şey eskisi gibi. Bir değişiklik yok. Sonuç olarak kararlar şu. Rabıta efendi yapılacak. Bir. İkinci karar. Hasan Efendi silsileye yazılmayacak. Üç. Ona Fatiha okunmayacak. Ne oldu? Bunu diyen kim? Bunu açıklayan kim? Heyet.
Doğrusu buysa niye bozdunuz? Bu doğru değilse niye söylediniz? Benim kafam almıyor ya. Ha.
Hocam bu toplantıda o gün sabahleyin söylediler. Öğleden sonra Salih Hoca geldi. Bu sefer çevirdi, değiştirdi.
Bozdu.
Bu sefer biz oradaydık çünkü.
İşte, aklımız almıyor. Şaşkınım, çok şaşkınım. Şaşkınım çok, çok, çok. 2007, 2008, 2010 bizzat Efendi Hazretleri alakalı olan sözler var. Yani bizzat kendi beyanı. Onlar hiç söylenmiyor. Onun için çok şanslısınız. Elhamdülillah. Doğruya düştük. Yani. Yoksa kendi becerimiz değil bu. Yok yok. Kafam çalışıyordu, anlıyordum. Yaptım, oldu yok. Kendi becerimiz değil bizim. Mevla'nın lütfu oldu. O ki konu biraz açılmış oldu, açayım bari ya. Sene 2007. Aralık ayının son haftaları. Recep Hoca, Ömer Hoca, bu fakir, Çınaraltı lojmanların önündeyiz. İkindi akşam arası. Şu anda gözümün önünde yerde, ayaktayız. Efendi Hazretlerimizden telefon geldi Recep Hoca'ya. O anda heyet İsmail Ağa'da toplanmış. Aralarında şey istişare ediyorlar. Yani efendiye gidelim de Hasan Efendi hakkında imzalı kağıt isteyelim. Şeyhlik hakkında. Efendi hastanede kutsur. Hastanede. Cumhurbaşkanı değil. Telefon efendi, telefonla Recep Hoca konuşuyor. Dedi Recep Hoca efendi sırrı. Recep Hoca, heyeti telefonu ara, onlara söyle, yanlış şeyler konuşuyorlar. Konuşmasınlar böyle şeyi. Evet. Recep Hoca hemen aradı Seyfettin'i. Dedi böyle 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 böyle. Tembih iletti yani. Ha, elçiliğini yapmış oldu. Bir gün sonra biz çağrıldık. Yani Efendimizin huzuruna çok kişiler, hocalar. İbrahim Serdar Hoca, Recep Hoca, bu fakir, işte Ömer Hoca, bölge başkanlarından var. Ankaralı Münir Hoca, İbrahim Efendi Denizli, evet. Var var, şimdi sayamıyorum. Çok çok hocaları var. Evet. Heyetten. Çok kalabalık gittik oraya. Efendim sonra odası hastanede büyük, özel bir oda. Sandalye sıralanmış. Yaklaşık namaz safı gibi durduk. Yaklaşık 3-4 saf erkekler var. Arkada da hanımlar var. Bayağı kalabalık. Yani iki üç kişi duymuş değil bunu. Ben de arkalara düştüm. En arka safta benim, hemen arkamda benim hanımlar var. Şimdi Efendim Kuddise Sırruhu yatağında duruyor ve o bağdaş kurmuş. Gayet ciddi. Dik.
Şimdi bekledik 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika sessizlik var, sükût var. Artık akşam vakti geliyor. Müsaade isteyelim dedik. Konuşmak yok. Hep sessizlik var. Sonra tam kalkmak üzereyken önde bir hizmetçi dedi ki Efendi Hazretleri bu kadar dedi hoca efendiler ve heyet ve kalabalık sizden şunu duymak için geldiler. Sizden sonra biri var mı? Onu öğrenmek istiyorlar. Efendim çok şiddet bir şekilde öyle bir gazaplandı ki Allah bilir, Mevla bilir, Allah bilir, Mevla bilir buyurdu. Bu tepkiden daha önce Hasan Efendi hakkında müsbet olarak, yani vekil artık de, şeyh diyelim biz ona, hadi, olabilirliğini iptal, nesih olduğunu herkes anladı. Diyebilirdi ki, ne var? Efendi kimden korkar? Neuzubillahi teala. Yani şey gibi, Şia gibi olmayalım. Şia ne diyor? Ali radıyallahu anh korktu da söyleyemedi. Böyle bir şey olur mu? İftira bu ya. Esedullah Allah'ın arslanını. Efendim sırrı. Kimden korkacak? Nasıl olacak o? Allah bilir Mevla. O andaki anlamış olduğu mana bu. Nesih manası. Herkes bunu anladı. 2-3 gün olabilir. İçerisinde heyet bizi topladı. Dikkat buyurun. Burası çok önemli şimdi. Heyet bizi topladı. Aklınıza hemen hemen hangi hoca geliyorsa. Recep Hoca, işte bu Fakir Ömer Hoca, İbrahim Serdar Hoca, efendim söyleyen var, Ahmet İslamoğlu, Ekinci Hoca var, Mahmut Eren var, Yelkenci var, hepsi var orada. İstanbul dışı bölge başkanlarından var. Toplandık. Bizi heyet çağırdı. İsmail. Şu anda gözümün önünde. Odadayız. Bir sedir gibi bir şey var. Recep Hoca ortada, sağında Hasan Efendi, solunda Mustafa Efendi, rahmetlik. Şimdi konuşma başladı. Recep Hoca dedi ki, arkadaşlar şu anda ben Hasan Efendi'nin sözcüsüyüm. Benim konuşmalarım onun konuşmalarıdır. Aslında benim yapacağım şu konuşmayı Hasan Efendi yapacaktı. Fakat beni sözcü seçti. Benim adıma sen konuş dedi. Şimdi kararımızı söylüyoruz. Kim adına? Hasan Efendi heyet adına. Hasan Efendi hakkında Efendimizin daha önce Vekillik ve şeyhlik hakkında yapmış olduğu beyanlar son sözüyle beraber nesk olmuştur. Burayı anlıyor musunuz? Son sözüyle beraber nesk olmuştur. Artık bundan sonra Hasan Efendi vekillerden herhangi bir vekildir. Bu kapı kapanmıştır. Artık bu konu kapanmıştır. Tarafımızdan böyle bilinen. Anlaşıldı mı? Nokta. Şimdi demek ki Efendi Kuddesi ruhunun o hastanedeki Allah bilir, Mevla bilir beyanını heyet nasıl anlamış? Nes anlam doğru anlamış demek. Doğru anlamış, bizi çağırdılar. Evet. Bunu ilan ettiler. Bundan sonra ne oldu? Bu unutulur mu Allah aşkına ya? Şimdi peki bu konuyu hiç heyet dile getirdi mi? Yok. Şimdi bu nasıl unutulur? Bu nasıl sümen altı yapılır? Bu nasıl değerlendirilmez? İşte şaşkınım. Şaşkınım. Çok şaşkınım. 2008. Dikmesi Hasan Efendi tekrar Recep Hoca'ya çağırmış. Recep Hoca, Ali Polat, efendim söyleyeyim, Selahattin Hoca. Demiş ki 2008'de, 2007'de böyle oldu aslında. 2008'de. Efendiden tekrar bir gidin bakalım bir şey var mı? Kendisinden sonra. O da ayrı bir konu. Ama 2007 aslında bitti her şey. Tekrar demek işte olacak ya. Giderler. Sözcü Ali Polat Hoca. Sorar. Böyle böyle. Buyurur ki ben kimseyi bırakmadım. Gelirler. Hasan Efendi anlatırlar. O da der ki oh ben de rahatladım.
Şimdi Selahattin Hoca Efendi'nin bu husustaki şahitliğini dinleyelim.
Efendi Hazretlerimiz Çavuşbaşı'ndayken bu hani çok gittiler geldiler ya, resmi işte yazı alalım, hastaneye de gittiler. O çok gündemde olduğu bir zamanda Efendi Hazretlerimiz dedi ki ben kimseye bir şey söz vermedim, ben kimseyi bırakmadım dedi. Bunu da gidin söyleyin dedi. Biz de geldik, İsmail Ağa ben vardım. Efendimiz Hasan Efendi kendi vardı. Ali Polat da vardı. Sözcümüz de Ali Polat'tı. Ali Polat söz aldı. Dedi ki Efendi Hazretleri böyle böyle dedi. Bize de iletmemizi istedi. Biz de geldik söylüyoruz. Bu hususta artık ağzımıza fermayı çektik. Bu iş bitmiştir dedi. Hasan Efendi de zaten bir şey iddia etmiyordum ki dedi. Zaten benim harcım değil, haddim değil. Ben zaten yapamam ki dedi. O da böyle dedi yani.
2010 İhsan Kaya abimiz.
Yine hastanede bir efendileri, Hasan Efendi var, Mustafa Efendi var, Kemal Efendi var, ben de varım, çok hocalar da var mı? Diğerlerini hatırlamıyorum. Mustafa Efendi der ki, Efendi Hazretleri artık siz yaşlandınız. Siz de bu vazifeyi, bu makamı, vazifeyi Hasan Efendi'ye versiniz. Efendi yatağında buyurmuş ki, ben yaşlandım ama bunamadım. Aklım yerinde. Vazife istenmez verilir. Başlamış ağlamaya. Bunlar ne olacak?
Şimdi İhsan Kaya'nın bu husustaki şahitliğini dinleyelim.
Hastanede Efendi Hazretleri Mustafa Efendi, Hasan Efendi, Kemal Efendi oradaydı. Üçü de. Üçü de. Mustafa Efendi, Efendi Hazretleri buyur şöyle buyurdu. Efendi Hazretleri siz yaşlandınız, sizin yerinize Hasan Efendi. O da buyurdu ki ben yaşlandım, daha da bunalmadım. Görev istenmez, görev verildi, bey doku da ağladı.
Bir hoca efendi işte şu anda işte sosyal medyada sarhoş bir konuşuyormuş. Neyse. Hoca sonra anlatıyor ya bak böyle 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 diyor. Efendi dedi ki ben kimseyi bırakmadım. Ne diyormuş biliyor musun hoca? Hoca bu ya. Hoca bu ne demek biliyor musun diyormuş hocasına. Yani efendim ben kimseyi bırakmadım demesi manası şu. Yani ben bırakmadım, Resulullah bıraktı. Bu sarhoşluğa ne dersiniz siz? Hapçılık bunun yanında hiç be. Hapçılık bu manevi hapçılığın yanında bir hiç. Şu anlaşıldı demek insan batıl bir davasında tuttuğu bir davayı hak olarak göstermeye çalıştığı zaman da ona her türlü kılıfı bulabiliyor. Dolayısıyla bu delillere göre ne Hasan Efendi şeyhtir ne şimdi şeyhtir. Yani Efendi Kuddesû kendinden sonra kimseyi bırakmadı. 36 nokta. Başka yok. Olur mu? Olur, niye olmasın? Oluyor işte. Allah'a hamdolsun tarikatımız Üveysi. Üveysidir tarik-ı Nakşibendi. Beyan etmiştim bir bir efendi. Gelir feyiz zinde ve mürdeden anla pendi. Kamudan ahz olur yok seddü bendi. Hemen talip olup hakka edelim. Cemali ve kemal seyredelim. Bunlar iyi ki okunmuş ya. İyi ki bunları söylemiş büyük şeyh efendi ya. Ne yapardık biz bilemiyorum vallahi. Ha, iyi ki bunları buyurmuş. Üveysi de tarik-i Nakşibendi. Nakşibendi yolu üveysidir. Ne demek üveysi? Korkarım hocaya sorsam cevap vermez. Ulan geçen gün bir talebe geldi. Çınar altında. Biraz okumuş bizden ayrılmış. Yaşı 16.
Bir gün evvel rüyasında görmüş beni, geldim senin tarikat dersini değişeyim. Onun için gelmiş. Kot pantolonu, altı, üst kot. Ama derler ya, harabat ehline hor bakma Şakir. Dedim herhalde bu talebe ben bu şahısla 5 dakika konuşurum, sonra yol veririm. Tam bir saat konuştum onunla. İçi güzel. Efendiye bağlı mı bağlı. Ya ne zaman sen okudun, ne zaman efendiyi tanıdın, nasıl oldun ya? Bir şey desek, efendi böyle böyle buyurmuştu hocam diyor. Bu konuda böyle buyurmuştu diyor. Allah, bir saat tarikat sohbeti yaptık onunla. Kot pantolonu ihvan. Ama içi şalvarlı. Güzel mi güzel ya? Allah Allah. Beytleri okuyorum. Tam mana vereceğim, o mana veriyor. Allah Allah. Yaşı 16 ya. Biraz okumuş. Hem de ağır yerler okuyorum. Tabii bu zaman günle alakalı. Tak tak tak. O veriyor manayı. Dedim ki, baktım güzel yani kapasite var, alacak. Yani çekiyor beni yani. Okudum Üveys'ten hani. Dedim Üveys'i ne demek biliyor musun? Bilirim hocam dedi. Allah Allah. Hiç beklemezsin. Üveys bilirim. Ne demek Üveys'i? Hocam dedi, hayatta olmayan zata gönül vermek dedi. Dedi ki hocam efendim bırakmadı dedi. Evet dedim. Bıraksay dedim teslim olacağız. Hocam bir şey diyeyim mi dedi. Böyle dedim. Hocam bırakmış olsa bile dedi, bıraktığın şeyi kabul ederim ama yine gönlümü efendiye verirdim ben dedi. Bu 16 yaşında. Vay be, nasip dedi ki nasip meselesi. Vallahi nasip meselesi. Bu nasıl bir şey? Çünkü üveysilik var hocam dedi. Çünkü üveysilik var. Ha? Oradan yakalıyor. Üveysi de Tarak-ı Nakşibendi. Nakşibendi yolu üveysidir. Ne demek üveysi? Gönül vermiş olduğun zattan onu görmeden feyiz alma yolu. Gelir feyiz zinde ömürden anla pendi. Bu yolda feyiz ölüsünden de dirisinden de, hayatta olandan da hayatta olmayandan feyiz eşit gelir. Tamam, sıkıntı yok. Ve bu özellik ancak Nakşibendi tarikatının özelliğidir. Başka yolda yok bu. Allah hamdolsun. Ya Rabbi bizi şu anda hep üveysiyiz şu anda. Elhamdülillah. O da güzel bir şey ya. Üveysilik başladı. Çok şükür. Millet üveysilik görsün de çok olmazsa bari ya Allah Allah. Üveysi grubu. Elhamdülillah. Ya Rabbi becerttir. Amin.